Herkese selam. Şu anda Forza 250'mizin üstündeyiz. 2021 model, 4 yıldır kullandığımız motoru yerine ADV350 almaya gidiyoruz. Sürücü kısmında diğer videolardan hatırladığınız Fatih Bey var. Bu motoru da bir arkadaşımıza devretmiş olduk. Yine yabancı ellerde değil. Yeni motorumuza doğru yola çıktık. Hava şansımıza yağmurlu. Ya ama çok yağmur, şu an yağmur yok en azından. Yerler ıslak sadece. Hadi gidelim. Artçının gözünden yol nasıl gözüküyor onu göstereyim.
Koca bir kafa.
<laughs> Manzaranız böyle ileriye bakarsanız. Şimdi motosiklet kullanmayanlar böyle kafayı eğiyorlar mesela şöyle bakmak için. Bu sürücü için dengede böyle ufak tefek oynamalara sebep oluyor. Özellikle düşük hızlarda. Motosiklet kullanan, böyle aktif motosiklet kullanan bir artçınız varsa o farkı gerçekten hissediyorsunuz. Neyse ki benim eşim motosiklet kullanmasa da çok iyi bir artçı. Şu anda burada değil. Onu sonraki videolarda artık ilk inceleme videosunda belki beraber oluruz. Yolculuk devam ediyor. Geldik. Eskisi yenisi yan yana. Haydi bakalım. İlk marşımızı bastık. Hadi eyvallah. Sağ ol. Daha güzel senin olsun. Ayna ayarım müthiş. Heyecanlandım birden. Neyse şimdi zaten 5 metre sonra benzincide duracağız. Sağ tarafımı hiç görmüyorum şu anda. Zaten benzinci şurası, şurada duracağım. Haydi bakalım. Hayır canım. Hayır hayır, öyle şey mi?
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun abim.
Sağ ol.
Kazasız belasız güle güle kullan.
Sağ ol, sağ ol.
Ne kadar yapalım abi?
Doldur. Öyle bir şey yok Fatih. Bunun da şeyi derinmiş bayağı.
Aynen.
Dökülüyor ister istemez. Onda mesela o problem olmuyor pek. Bence güzel bir renk bu ya.
On numara.
Evet. Böyle hafif altın sarısına çalan bir şey var. Tonu var. Kırmızıdan sıkılırsın, bundan sıkılmazsın ha.
Ya sen dur ya.
Kaç bu? 6 mı?
6.
6 numara.
Doldurtmazdım ama o zaman. <laughs> İyi, sağ olasın. Teşekkür ederim. İşte böyle arkadaşlarınız olacak. <laughs>
6 numara.
Önceki videolarda şey vardı hatırlarsanız. ADV350 Yusuf Bey'e almıştık bir tane kara borsa zamanı. O zaman da Yusuf Bey'in motorunu ilk Fatih kullanmıştı. Sonra Fatih'in CF Moto 250 NK'sını Fatih ehliyet almadan aldığı için onu da ben teslim almıştım. Böyle çapraz şekilde birbirimize motor alıyoruz gibi bir şey oldu. <laughs> Şimdi Fatih de sağ olsun benim motorun ilk yakıtını hediye etti bana. Artık bir an önce motor alması lazım ki bu borcumu ödeyeyim kendisine.
Evet abiciğim, ilk yakıt adettendir. Ben bunu <laughs> sağ olasın abim, güle güle kullan.
Evet, hazır mıyız?
Tamam.
Yine mi yağmur başladı ya? Taze diye midir? Freni böyle çok tutmuyor gibi. Lastikler mumlu, fren şeyli, hava yağmurlu, yandaki şantiyeden dolayı yol çamurlu. Bütün şartlar
Elverişli.
yeni motor kullanmak için çok çok elverişli şartlarda teslim aldık. Honda Pazarbaşı bayisinden aldım. Korna çalamıyorum. <laughs> Honda Pazarbaşı bayisinden aldık. Bu oradan aldığım 3. motorum bu. Kara borsacılık zamanında da liste fiyatından motor verdikleri için başka bayiye bakmıyorum artık. Kötü zamanda düzgün iş yapanı iyi zamanda bırakmamak lazım bence. Başka yerlere fiyat bile sormadım. Şu anda Kasım ayı ADV350 için liste fiyatı 496 bin lira gibi bir şeydi. Honda'nın kendi kampanyası var zaten. 417 bin nakit fiyatı. Bayiler de gelene zaten 410 bin lira diyor. O şekilde 410 bin liraya ADV 350 2025 modeli almış olduk. Bu benim şu anda bugüne kadar kullandığım kaçıncı motor oluyor? Düşüneyim. 1, 2, 3, 4, 5. motorum herhalde. Yanlış olmasın.
NC750'miz duruyor. Arkada Forza 250 var. Geçsene. Geç geç. Bu Forza 250'yi de Musa abiye devrettik. Musa abi aldı bizden. O da işte bir önceki motorum. Eski ile yeni yan yana şu anda gidiyoruz. Eski dediğimde 16.000 kilometre kullandık sadece aslında. Detaylı inceleme videosunu daha sonra çekeceğim. Ama şimdi ilk izlenim olarak size bir iki bir şeyden bahsedeyim hemen. Daha tabii ki çok durur hızlardayız ama şimdi ilk hissedeceğimiz şey tabii ki 16.000 kilometreden sıfıra geldiğimiz için şu anda titreşim sıfır. Eksilerde hatta, yani hiç titreşim yok ilk kavramada, kalkışta. Denge çok iyi. Forza'da da bu öyleydi. Forza ile ADV'nin en ayırt edici farkı tabii ki 80 cc'lik bir blok silindir hacmi farkı var. 6 beygir civarında bir güç farkı var tabii ki. Onun haricinde Forza'da problem sayabileceğimiz balatası 3 papuçlu Forza'nın aynı motor ağırlığına sahip olmasına rağmen ADV'de bu 5 papuçlu. Forza'da sıklıkla karşılaştığımız debriyajın erken bitmesi, kavrama sorunları gibi şeyler yaşanıyor. ADV'de bu sorun biraz daha az. İlk göze çarpan farklılıklar bunlar ADV lehine taraftan. Forza lehine taraftan ise böyle örneğin yağmurlu havalarda, rüzgarlı havalarda çok daha korunaklı bir motor Forza 250. Ben buna uzun vadede, hemen olur olmaz bilmiyorum, bir uzun cam takmayı düşünüyorum, rüzgar deflektörleri düşünüyorum. Daha 60'la gidiyorum ama bacaklarıma rüzgarı hissediyorum. Forza'da bu kesinlikle yok. Yani Forza elektrikli ön camı ve korunaklı ön gövdesiyle rüzgardan, sudan, yağmurdan sizi çok daha iyi koruyor. Ana farklar bunlar. Detaylı inceleme videosunu da biraz kullandıktan sonra işte birbirlerine olan farklarını daha iyi anlatabilecek kadar bu motora alıştıktan sonra detaylı inceleme videosunu da çekerim. Şimdi şöyle çevre yoluna da çıkınca yavaştan veda ederiz. Ne kadar aldı? 580 lira gibi bir şey aldı herhalde.
10 litre ya.
10 litre. Yakıt deposu da zaten 11 litre civarında bir şey bunun.
O ışıklarda ADV'ye takıldım.
<laughs> İşte böyle kullanıyorsunuz, balatası bitiyor motorların. Yapmayın.
Renge bak motorun ya.
Ela 41 plakası da güzelmiş.
Ela, Ela, E, Ela.
<laughs> Ekrana falan biraz alışmak lazım.
Tabii.
Trip A.
Şey yok değil mi? Anlık manlık göstermiyor.
Çizgi şeklinde gösteriyor.
İyi güzel.
Ortalama o varken ortalama yok. İkisi aynı anda yok. Ya da varsa da bilmiyorum, bir solda.
Çok iyi. Benzin göstergesi solda.
Ha, yakıt ya da menzil olarak seçiyorsun. Fullledik mesela, menzile göre göster seçtiğim zaman 216 kilometre dedi. Bir depoda 216 çok az.
O artar artar.
İlla ki. Şu an ortalama 6,5.
Ya bir şey yok.
Bakalım hani kaça düşecek yolun sonunda. Gaz tepkisi falan tabii ki daha iyi bunun. Çok daha iyi.
Ya geçen işte Yusuf abi hepsini kullandıktan sonra işte bunu kullandın ya.
Evet.
Hani farkı orada bayağı anladım yani.
Ya 6 beygir rakamsal olarak gerçekten az geliyor da şimdi araba kullanıcısı olarak alışık olduğum için.
Ha belki dışarıdan o kadar <laughs> farklı gözükmüyordur yani. Dışarıdan birisi o hızlanmayı.
Ya o sürerken hissediyorsun işte ya. Hani mesela Forza ile sollamaya çıkacağım zaman ya biraz daha güç olsaydı falan diye hissettiğim anları bunda hissetmeyeceğim muhtemelen. Yani gayet önemli bir fark.
Ama arkamdasın herhalde.
Forza göstermiyor arkayı, evet. Tam arkandayım ben senin. Ha, şey de değişik. Sinyal kolu Forza'nın biraz daha uzun, hareket mesafesi daha fazla. Şimdi gitmiyor gibi geldi bir an ondan alışkanlıkla da bu daha kibar, daha hoşuma gitti. Tuş takımları da
Evet bununki bayağı parmağın böyle yani.
ileriye ittiriyorsun bayağı. Seferi sayılır yani onun sinyal kolu. Sağdan sola götürdüğün zaman özellikle. Forza ile ADV'nin ayna farkı tabii ki. ADV'nin aynası gidon üstünde olduğu için omuz üstünden gösteriyor. Biraz daha arkayı, biraz değil bayağı gösteriyor yani. Forza'da bu hiç yok. Dirsek hizasına çok takılıyor aynalar. İstanbul'un yavaş inceden yağmuruna denk geldik motosiklet teslim almaya. Şansımıza olsun. Fatih sağ olsun yardımcı oldu bana, götürdü. Beraber dönüyoruz şimdi. Zaten motosikletleri teslim almaya beraber gittik aşağı yukarı hep.
Şimdilik bu videodan bu kadar. Önümüzdeki haftalarda biraz motorla tecrübe kazandıktan sonra bir inceleme videosu çekerim. ADV ile Forza'yı net bir şekilde kıyaslama şansım var. Çünkü 4 yıldır Forza kullanıyorum. Artık ADV'ye geçmiş oldum. Forza nedir, ADV nedir, hangisini seçmek mantıklı, hangisi kime daha uygun, İşte aradaki ÖTV farkını, fiyatı ödemeye değer mi değmez mi, bunların hepsinden inceleme videosunda bahsederiz. O videoya kadar hoşça kalın. Bu arada 90-100'de giderken daha kötüsünü hazırlamıştım kendimi. Forza rahatlığı tabii ki değil de şu an yani beklediğimden iyi. Evet, omuzlara bayağı geliyor. Omuzlara bayağı geliyor. Videoyu kapattım ama yolla devam etsin en azından. Anlatacaklarım bu kadar. İzlemek isteyenler devam edebilirler. Yolun sonunda kapatacağım. Görüşürüz. Ortalama 4.2'ye düştü şimdilik. Alt geçitten geçerken ekranı siyah yaptı. Deflektörlerden sonra ne kadar fark eder acaba bu? Dize gelen rüzgarı bir kere bitirir herhalde.
Yok. Tamam.
Bitirmez mi?
Ben
Diz kapağıma geliyor direkt. Net hissediyorum.
belki bunun kıvamına gelir.
Belki.
Ya bunun da hızlanması falan.
İyi iyi. Ya Forza çok güzel bir motor. Baksana mis gibi gidiyor. Hızlanması iyi. Yönlendirmesi, dengesi. Ya motor hakimiyeti falan hepsi gayet başarılı yani Forza'nın.
Yani
Ortalama 3.8'e geldi şu ana kadar.
gayet iyi.
Yani Forza'da bu sürüşle şey olur.
3.
3 ile 3.2 arası olur bugünkü tempomuzda. Acaba buna tümsek ayna ihtiyacım var mı?
Bence yok. Ben geçen kullandım ya.
Sanki yok.
Forza'dan sonra o ay 4 yıl Forza kullanıp o motora binen adamın yüksek ayakta şımarıklık yapar.
Yok. Kesinlikle. Benim NC'de de aynı ayna var ya, onda da yok tümsek ayna. Bunda da trafikte aralara girince şu elcik korumalar biraz aynalara denk geliyor. Şimdi şöyle bir şey yaşayacağım tabii. O Forza'nın kütüğüyle, tuş kütüğüyle NC'ninki aşağı yukarı aynı yerlerde tuşlar. Şimdi bunda biraz farklı ya. Motorları değiştirdiğim zaman öyle 2 günlüğüne falan bir bocalayacağım hep.
Aynen.
Bunda kornası daha mı çirkin? Aynen. Forza'nın kornası daha güzel.
3.7 şu an ortalaması. 238'e çıktı menzili de.
Haydi şöyle Meksika geç bakalım.
Alışmaya başladım bile kornaya.
Helal olsun bak. Sen daha çok korna başı var.
Oo. Videoyu bu sefer gerçekten kapatıyorum.
Kapat.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenlere ayrıca teşekkür ediyorum. Dediğim gibi inceleme videosunda görüşürüz. Hoşça kalın.